Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren Meslek Edindirme ve Sanat Eğitimi Kursları yeni dönemde 36 farklı branşta 1059 kursiyeriyle eğitimlerini sürdürüyor. Büyükşehir Belediyesi ve KAMEK Kurs Merkezi'nde düzenlenen eğitimler arasında makrome ve mozaik kursu da yer alıyor. Kursiyerler makrome kursunda vazodan tokaya, saksıdan anahtarlığa kadar çeşitli süs eşyası yapımını öğreniyor. Mozaik kursunda ise kursiyerlere taş, cam, metal ve deniz kabuğu gibi malzemelerden mozaik yapımına ilişkin eğitimler veriliyor. KAMEK'te düzenlenen eğitimlerin sosyalleşmelerine ve el becerilerini geliştirmelerine çok büyük katkı sağladığını belirten kursiyerler, Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Ben daha önce de katılmıştım. Bu sene yeni başladım. Katılma amacım da hani yeni şeyler öğrenmek, işte kendi aileme, ailemin bütçesine katkıda bulunmak. Burası benim yani sanki kendi şeyim oldu, iş yerim gibi. Her açıldığında geliyorum.
Çok güzel. Örneğin oğlumun perdesi eskimişti. Perde fiyatları çok fazla olduğu için makromeden perde yapmaya karar verdim. Öğretmenim de çok güzel öğretiyor. Kısa sürede öğrendik. Kesinlikle boş vakti olan insanlar kesinlikle burada olmalı.
Yani çok güzel şeyler öğreniyorum. Zamanımı değerlendirmek, bir şeyler öğretmek için geliyorum. Hocam sağ olsun çok güzel şeyler öğretiyor. Bize bu şeyle imkanı sağladığı için de Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Devamını diliyorum sürekli. Güzel böyle kurslar açılsın. Biz kadınlar bundan faydalanalım.